Merhaba arkadaşlar. Üniversiteler yüz yüze eğitime geçecek mi? Ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sabah gazetesinden Burcu Şen'in haberine göre Yükseköğretim Kurulu yani YÖK Başkanı Erol Özvar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimat vermesi üzerine Nisan ayı içerisinde okulların yüz yüze eğitime veya hibrit eğitime geçeceğini söylediği belirtiliyor. Buna göre üniversiteler açılacak mı Nisan'da? Eğitim ve öğretimin etkin ve verimli sürdürülebilmesi amacıyla bahar döneminde uzaktan eğitim yoluyla yürütülmesi kararlaştırıldı ancak bu karar çok da sürmeyecek gibi. Ancak Nisan başında durumun yeniden değerlendirilmesi bekleniyor. Yani değerlendirileceği de zaten duyuruldu. O yüzden Nisan'ın başında üniversitelerin açılma konusu tekrardan değerlendirilecek. Onu söyleyelim. Bununla birlikte YÖK Başkanı Erol Özvar, Sabah gazetesinden de yapılan açıklamalara göre Nisan ayında yüz yüze eğitime geçilecek şekilde çalışmalarımız devam ediyor ve tamamladık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı vermesi üzerine önümüzdeki ay yani Nisan ayında üniversitelerde yüz yüze eğitim veya hibrit eğitime geçilebilir açıklamasında bulunduğu belirtildi yapılan açıklamalarda. Dediğimiz gibi üniversitelerin Nisan ayı içerisinde zaten yüz yüze eğitime geçmesini bekliyoruz. Bununla birlikte ya yüz yüze eğitim ya da hibrit eğitim modeli. Şimdi diyeceksiniz hibrit eğitim modeli nasıl oluyor? İşte öğrenciler haftada 5 gün gidiyorsa üniversiteye, haftada 2-3 gün gidecek. Diğer kalan dersleri online olacak vesaire. Bunun gibi bir hibrit eğitim modeli. Onu da belirtmiş olalım. Ayrıntılar gelmeye devam edecek. Sizler abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.